Selamünaleyküm arkadaşlar. Sonunda tam hançeri aldım, gezintiye çıkarttım. Karşıdan korsan geliyor. Korsana karşı ne yapacak bilmiyorum. Öyle dürdüler. Önceki gibi ezilip büzülmesi yok arkadaşlar. Bayağı da dik duruyor. Evet. İşte hançer, işte babasının oğlu. Bas. Hayır, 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 gel, gel. Hayır, hayır, gel. Gel, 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 hayır, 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 gel. Gel, gel. İşte <laughs> hançer diyor ki o günler bitti diyor arkadaşlar. Tamam, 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 tamam. Bıraksaydım baya baya alıyordu arkadaşlar. Baya eski şeyi kalmamış. Ben dedim yine böyle bir herhalde karşısında düşecek dedim ama yapmadı. İlk etapta öyle bir şey verdi bana. Ama baktım ki hançerden yavrum o eski devir bitti diyor. Direkt patara kütere girdi. Önce sırtına böyle kafasını koy arkadaşlar. Üstünlüğünü koymak için. Eğer alttaki köpek yani korsan dursaydı sadece üstünlüğünü koyup o şekilde kafasının üstüne koyup bırakıyordu. Ama korsan karşılık verince direkt dağıldı bu da. Gel oğlum, gel. Gel. Aferin sana. Allah'tan da ipe bağlamışsın arkadaşlar. Boşu boşuna boğuşacaklardı. Bahlenin arasında. Aferin sana. Şimdi işte zaman geçtikçe arkadaşlar, yaş büyüdükçe artık taviz verilmiyor. Bugün acayip hava bozdu ki arkadaşlar. Acayip rüzgar esiyor. Felaket bir şekilde. Gel. Gel lan, kumu dağıtmayak gel. Dürzü. Gel. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar hançerin böyle bir huyu var. Yani direkt gidiyor.
Kafasını üstüne koyuyor. Ağırlığını veriyor. Baskınlığını koyuyor. Eğer alttaki köpek fazla ses etmezse ellemiyor. Ama burada tam kafasını koyacağı esnada korsan karşılık verince daldı. Yani bıraksaydım baya baya alacaktı arkadaşlar zaten. Gördüğünüzde zaten arkadaşlar. Tam bir babasının oğlu Dürzü. Vallahi yani bozoya mozoya gider yapıyor ya, boşuna yapmıyormuş yani. Kalmış ki korsan. Anam havanın haline bak ya. Allah Allah. Gerçi çok ısıtıyordu arkadaşlar. Yakıyordu ya. Kızdırıyordu. Herhalde yağmur gelecek. Hayırlı gelsin inşallah. Hançer. Yaboş. Gel oğlum. Al. Al bak. Gel. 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 Gel lan gel gel yanıma gel Dürzü. <laughs> Koskoca ipe bağladım arkadaşlar. Biliyor musunuz hançerin ayağı durmuyor. Şimdi videoya çıktığımda serbest bıraksaydım uçup gideceğiydi. Şimdi örnek veriyorum, buradan çıktığımda ipsiz olsaydı arkadaşlar ya şu tarafa uçacaktı ya şöyle uçacaktı, gideceğiydi. Ondan sonra ne korsanı görebilirdik. Geliyordu korsan yani. Ne bir şey edebilirdik. <laughs> En sonunda korsanla karşılaştık. İp daha hızlı çekerdim arkadaşlar da o esnada. İp biraz esneme payı yaptı. Esnedi. O yüzden geç kalındı. Daha hızlı çekebilirdim yani. Gel buraya gel. Hançer. Gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Çocuklar geliyor. Korkmasınlar. Gel. Gel. Dürzü. Gel yanıma gel. Gel. Arkadaşlar şimdi yine şundan bahsedeyim. Gerçekten de itin yani köpeğin çok aşırı derecede kalıplı olmasına gerek yok arkadaşlar. Hızlı ve seri olsun. Vücudundaki kas oranı yüksek olsun. Yani sürekli koşu yapsın. Canavar oluyor. Yani boy, poz, kalıp, malıp gerçekten hikaye kalıyor yani arkadaşlar. O yüzden bence vızır vızır tıkır tıkır olması lazım bir köpeğin. Değil mi lan? Tıkır. <laughs> Hançer. Bak bak, bunları hak ettin, gel gel gel. Yanıma gel, al. Al Hançer. Al. Bak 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 bak. Aç aç ağzını, geliyor. Hop. <laughs> Oo. Normalde arkadaşlar bu arka çamlık biliyorsunuz, elektrik tesisatları var biliyorsunuz. O şey elektrik üreten yer var. O tarafa doğru bir gezinti yapayım dedim. Tam işte böyle çıktım. Bir de baktım ki aşağıdan korsan geliyor. Arasanız bulamazsınız. Aramadık, gözümüzün önüne çıktı. O da korsanla karşılaştırdığımızda iyi oldu. Kafamızda da soru işareti kalmadı arkadaşlar. Demek ki yaş büyüdükçe eyvallah olmuyormuş. <laughs> Bunu anladık yani. Oh. Ne güzel yiyorsun la. Kıtır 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 kıtır. Ha bunu da ye. Yat da ye, yat. Yat oğlum. Heh. Oh. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar. Hançeri biliyorsunuz 9 tane yavrunun arasından daha 10 günlükken ayırt ettim arkadaşlar. Dedim bu Kurtboğan'ın oğlu bu dedim arkadaşlar. Yanılmamışsın. Şükürler olsun. Tam da Kurtboğan'dan bir evlat aldık. Deli dehşet. Şimdi bakmayın, yalana gerek yok. Bir de onu söyleyeyim arkadaşlar. Bazen de ortamımız müsait olmuyor. O yüzden de köpeklerimizin tam olarak kendini göstermesi olanaksız kalıyor. Yani o yüzden de bazı arkadaşlar da eleştiri yapabiliyor işte ya işte hançere köpek mi diyorsun gibisinden. Onlara da hak veriyorum. Yeri geliyor onlar da göremiyor, edemiyor hançerin nasıl bir köpek olduğunu. Dediğim gibi arkadaşlar, ortam müsait olmazsa da bazen olmuyor.
Yani kısacası şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum, bir davarımız olsa davara gitsek, nasıl diyeyim, o davarda işte karşı çobanın köpekleriyle falan karşılaşsalar etseler, o esnada daha iyi anlaşılır, daha iyi eder arkadaşlar ama dediğim gibi ortam müsait olmayınca da olmuyor. Şimdi misal buradaki davarlar falan da hep aşağı tarafa kaydılar arkadaşlar. Dağa çekildiler. Bu tarafta pek bir şey yok. Zaten Hüseyin abinin köpekleri var. Onlar da zaten biliyorsunuz çok ağam şahım böyle emaçer bir köpek değiller. O yüzden ya bu böyle bir sıkıntılarımız var, yalana gerek yok. Bazen de işte can sıkıntısı falan bu yüzden de kaynaklanabiliyor. Bugün de arkadaşlar Rabbim hayırlısını versin de hani bir dar zamana düşer ya insan. O dinimizde neydi onun ismi, bir şeydi de unuttum şu anda. Sanki o durumda gibiyim arkadaşlar. Dün de motoru yaptım, çok güzel oldu. Bugün de inanır mısınız iki tane suyu doldurdum. Tam çiftliğe gidiyordum. Römorkun arka tarafını tutan kaynak kırıldı. Ondan sonra gaz teli takılı kaldı. Gaz teli değişecek. Vallahi Rabbim hayırlısını versin de bilmiyorum. Biraz üstümüzde bir şeyler var ya, hayırlısı olsun diyelim. Buna şükür diyelim. Ne diyelim bilmiyorum ki. Zor bir şey. İnsan yoruluyor. Yorulunca da moral kalmıyor, motivasyon kalmıyor, hiçbir şey kalmıyor. Hançer babasının oğlu, hakkını veriyor lan kurtbanın oğlu olduğuna. He? Hakkını verdin lan gürzü. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Hançer Efendi'nin hatırına şu her giren arkadaş videoyu izlemeden önce bir beğeni tuşuna basarsa sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.